Radio Kardeche.
Burada bir e, Fransızca özellikle mesaj gelmişti. Ondan yavaş yavaş programın sonuna geldik. Ondan sonra tabii sizin de başka diyecekleriniz varsa, e, konuşmadığımız konular varsa ondan da konuşuruz. E, çok güzel bir soru bu. E, buna katılıyorum ben ama tabii ki siz ne diyeceğini bilmiyorum. E, Fransızca okuyorum, sonra Türkçe tercüme edeceğim sizlere. Comment éviter que toutes les femmes se ressemblent après chirurgie? Je remarque qu'il y a un standard de esthétique, euh, même, chez, même nez, même bouche, même pommette, euh, même lifting. Euh, après chirurgie, à part, à part le regard, beaucoup de femmes se ressemblent. Comme, comment individualiser chaque opération? Diyor ki, e, öyle bir duruma geldi ki diyor, e, herkes aynı kafayı, aynı kafaya sahip çıkmak istiyor. Aynı burun, aynı göz, aynı buş, aynı sa-, hani aynı ağız, aynı saç. Çünkü hani nasıl bir bu standartlar, standartlardan çıkmaktan çıkıp da hani herkese kendine özellik bir güzel güzellik verme, vermek olabilir mi diyor. Herkes aynı şeyi istiyor.
Çok güzel bir soru. Hakikaten muhteşem bir soru. Ben buna katılıyorum. Ee, şimdi bazı hekimlerin e, daima aynı yaptıkları teknikler var. Yani her kişiye aynı tekniği uyguluyorlar. Bu da çok yanlış bir şey. Bakın, her hastaya, her vücuda, her yapıya göre ameliyat değişmesi gerekir. Ben şöyle söyleyeyim, hani binlerce burun ameliyatı yaptım. Hiçbir burun bir diğeriyle aynı olmamıştır. Hiç kimseye aynı tekniği kullanmadım. Çünkü kimi hastanın, örnek olarak söyleyeyim, burnunda kemer var. Kimisinde kemer yok. Kimisi geniş, kimisi dar, kimisi düşük, kimisi uzun, kimisi kısa. Siz standart teknik yaparsanız bu hastaların içerisinde belli bir grup güzel sonuç alabilir. Belli bir grup ise hiç güzel sonuç almaz. O yüzden kişiye özgüdür bu. Yani gelinlik dikmek gibi.
Hı hı.
Yani her vücuda göre yapılan estetik de ayrı. Her yüze göre yapılan estetik ameliyat birbirinden farklı olması gerekiyor. Doğal olması gerekiyor her şeyden önce. Natürel olmalı. Kimse anlamamalı. Estetikteki başarının aslında ana kriteri bu. Bazı hastalar bizden çok garip isteklerde bulunuyorlar. Çok garip. E...
İşte onu sormak istiyorum. En, en çok garip olan istek neydi sizin için?
Mesela size şöyle anlatayım.
Hani en, en, en çok sizi şoke eden, Allah Allah ilk defa diyor bunu hani mesela vardır mutlaka istekler.
Şeyler var da ben size birkaç tane örnek anlatayım. Madem bu konuyu soruyorsunuz. Şimdi mesela meme protezi yapacağız diyelim ki.
Tamam.
Meme büyüteceğiz örnek. Şimdi ben geçen hafta, geçen iki hafta önce bakın olan bir şey. Kanada'dan bir hastam geldi. Kanadalı bakın. Ee, bu koronadan dolayı ülkesine dönememiş, Türkiye'de kalıyormuş.
Tamam.
Şimdi hasta geldi bana ve manken gibi bir hanımdan bahsediyorum. Böyle ince, göğüs yapısı da küçük yani falan. Büyütmek istiyor. Peki ne kadar büyüklük istiyorsunuz? Diyor ki ben iki yüz cc istiyorum. Yani iki yüz gramlık bir silikon istiyorum diyor.
Tamam. Peki ne, ne, ne demek o iki yüzü? Ben pek anlamam o iki yüz grama ne demek olduğunu.
Yani çok küçüktür. Yani iki yüz cc göğüsten bahsediyorum.
Ha, küçük.
Yani çok küçük bir şey.
Tamam.
iki yüz gramlık. Ben dedim ki hastaya iki yüz gramlık olan protezler dedim, bunlar standart değil. Yani standart daha doğrusu. Yani iki yüz on beş vardı. Mesela iki yüz yok. yüz doksan var. iki yüz on beş var. Yani böyle bunlar e, parça parça ilerliyor.
Tamam.
Dedim isterseniz iki yüz on beş yapabilirim. Aa, iki yüz on beş büyük olur gibi. Aynı tarihte, aynı tarihte bir başka hastaya meme yapıyorum. Bu hasta da bana diyor ki ben diyor beş yüz cc istiyorum. Ya diyorum bakın sizin göğüs yapınız küçük. beş yüz cc nasıl koyalım? Yani mümkün değil. Ve bu hastaya dört yüz elli cc koyuyoruz ve bu hasta diyor ki küçük oldu, büyük verdi, hiçbir şey değişmedi diyor. Demeye çalıştığım şeyi anlıyor musunuz? Yani bir beş on gramı, e, şey yapıyor, peşinde koşuyor.
Evet, evet.
Bir başkası ise büyük istiyor. Mesela bana mesaj atıp, bakın meme protezleri standart olarak en büyük boyu sekiz yüz cc'dir. sekiz yüz gramlık bir protez var.
sekiz yüz gram. Neredeyse bir kilo kişi başına.
Tek bir meme için.
Hey maşallah.
Mesela yapmış bir hasta, efendim diyor ben bin beş yüz cc yaptırmak istiyorum. Böyle bir protez yok, üretilmedi yani. Yani custom made, hani kişiye özel yapılabilir mi? Evet yapılabilir. Ama bin beş yüz cc bir protez istiyorsanız bir enteresanlık var. Ya da bakın bazı insanlar belki de bizimle dalga geçiyor. Mesela birisi bana yazmış, tamam mı? E, Tom Tom Bey.
Evet.
Ben diyor pek büyük, bunu küçülttürmek istiyorum. Yani bazı şeyler de nasıl desem hani abartı mı dersiniz? Bilmem anlatabiliyor muyum? Yani e, ya dalga geçiyorlar, belki de başka bir şey tam çözemiyorsunuz. Yani böyle garip garip istekler.
Ya da gerçekten psikolojiktir bence yani.
Evet.
Peki e, şey e, bu bazı hani gördüğümüz e, bizim gördüğümüz hani gözümüz gördüğü estetik var. Burun, kulak, işte göğüs falan olsun. Bir de görmediğimiz estetik var. E, Biraz önce ondan bahsetmiştiniz. Hani e, sıyırıp da geçtiniz de bu e, e, genital, genital e, konusunda. E, demek ki hani erkekleri erkeklerin mesela küçük olması, büyük olması e, hani artık e, saat bir geç oldu yani konuşabiliriz. E, erkekler mesela daha büyü- büyütme imkanı var mı o e, şey yani e, genitalın diyelim.
Evet. Evet, şimdi bakın erkeklerde genital sistemle ilgili ben neler yapıyorum? Mesela e, bundan bundan bahsedebilirim.
Yoksa küçültmek.
Erkeklerde mesela penis büyütmek, penis kalınlaştırmak mümkün. Ya da penis sertleşmesiyle ilgili bir sorun varsa bu tip durumlarda bu tip hastalara protez koymak mümkün. Protezler tek parçalı, iki parçalı ya da üç parçalı olabiliyor. Özellikle belli bir yaş grubunda olan, yani ellinin üzeri, elli yaşın üzeri şeker hastalığı varsa, damar problemi varsa bu kişilerin sertleşme problemleri oluyor ve bu kişilerin gerçekten sosyal hayatını, özel hayatını çok ciddi anlamda etkiliyor. Böyle bir hastaya bir penis protezi yaptığınız zaman bu kişi artık bütün hayatı boyunca bunun e, sıkıntısından kurtulmuş oluyor. Özel hayatına yansıyor, iş hayatına yansıyor. Artık stres altında kalmıyor.
Bakın erkeklerde penis büyütmek mümkün, penis kalınlaştırmak mümkün. Bakın burada şöyle bir şey. Mesela penis büyütmek dediğiniz zaman büyütebileceğiniz penis boyu iki santimdir, üç santimdir. Daha fazla değildir. Hani siz gelip de on santim ya da beş santim bir, bir büyüme istiyorsanız bu doğru bir e, şey değil ve imkansız.
Saçım kal.
İmkansızı istemek mutsuz ediyor. Mesela bir hastanın beklentisi beş santim büyütmekse siz bunu iki santim büyüttüğünüzde bu hasta mutsuz olabilir. O yüzden bunu baştan net olarak söylemeniz gerekiyor hastaya.